Son günlerde birkaç konu var kamuoyuyla paylaşmak istediğim. O yüzden bu basın toplantısını yapma ihtiyacı duydum. Çünkü ortalıkta çok fazla asılsız ve kirli haber dolaşıyor. Bu konulardan bir tanesi son günlerde çok fazla gündemde olan Safranbolu'nun doğal sitleriyle ilgili mevzu. İkincisi de Safranbolu'da düğünlerin yapılıp yapılamayacağı, yapılamıyorsa neden yapılamadığı, nerelerde yapılamadığı ile ilgili iki konuya özellikle açıklık getirmek istiyorum. Konulardan ilki doğal sit mevzusu. Safranbolu biliyorsunuz hepiniz UNESCO Dünya Miras Listesi'nde çok önemli bir kent. Bu kentin hem kentsel sit alanı hem doğal sit alanları var. Doğal sit alanları ile ilgili Ankara, Çankırı, bakın burayı çok iyi anlamanızı istiyorum. Ankara, Çankırı, Kırıkkale, Kastamonu, Çorum, Bolu, Karabük, Zonguldak ve Bartın illeri doğal sit alanlarının ekolojik temelli bilimsel araştırma projesi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca iki bin on beş yılında başlatılan, iki bin on beş yılında arkadaşlar, projesinin Safranbolu Doğal Sit Alanı sonuç raporuna gönderme yapılan Safranbolu'daki doğal sit sınırlarının yeniden değerlendirilmesini içeren belediyemizin bilgisi dışında ve davetli olmadığı, bakın o, bizi davet etmedikleri on yedi sıfır beş iki bin on dokuz, yani biz görevdeyken tarih ve on yedi sayılı Karabük Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Komisyonu kararında. Bunu bölge kuruluyla karıştırmayalım. Koruma Bölge Komisyonu ayrı, bunlar doğal sitlerle ilgilenen bir komisyon. Buranın kararında şöyle deniyor. Doğal sit alanlarında hazırlanacak, revize edilecek koruma amaçlı imar planında bu alanlara ait sınırlara göre plan kararlarının düzenlenmesine ve plan hükümlerine uyulmasına, bu alanlarda Safranbolu kentsel sit alanı planlama ve uygulama koşulları ile uyumlu olacak şekilde ilke kararları da dikkate alınarak uygulamalara yön verilmesine, Safranbolu ilçesinin UNESCO Dünya Miras Listesi'nde olması dikkate alındığında doğal sit alanlarındaki koruma ve kullanma çalışmalarında ilçenin silüetinin bozulmama hususunu, bakın çok önemli. Burada kararda diyor ki ilçenin silüetinin bozulmama hususunun gözetilmesine, geleneksel ve karakteristik dokusunun korunarak sürdürülebilirliğinin sağlanmasına yönelik gerekli tedbirlerin ilgili idarelerce alınmasına karar verildi deniliyor.
Ve bakın bu karar şimdi iki bin on beş yılında başlatılmış. Biz göreve geldiğimizde komisyon tarafından, Koruma Bölge Komisyonu tarafından onaylanmış ve asla itirazı söz konusu olmayan bir karar. Bu nedir? Birinci derece doğal sit alanlarının nitelikleri ve derecesi değiştirilmiş ve Koruma Bölge Komisyonu'nda diyor ki, aynı bizim dilekçemizdeki gibi Safranbolu'nun diyor UNESCO Dünya Miras Listesi'nde olduğu unutulmadan silüetinin bozulması, bozulmamasına dikkat edilerek yeniden planlanması diyor. Bu kararı almış, bize yazısı geldi ve bu yazıya istinaden biz de hani herkesin elinde salladığı benim imzalı bir dilekçem var ya, bu dilekçeyi gösteriyor herkes. Biz de diyoruz ki bize bu yazı geldi, biz buralarda artık revizyon planı yapma hasıl olmuştur. Yani ne demek? Zorunlu hale gelmiştir bizim dışımızda. Çünkü bu bir süreç başlatılmış ve buranın dereceleri değişmiş, nitelikleri değişmiş. Ben göreve geldikten sonra ekibimle bize bir yazı geldi. Dediler ki artık buraların dereceleri değişti. Siz de buraları, bu plansız alanlara yeni planlar yaptırın. Artık dediler buraların planları hükümsüzdür. Siz bu hükümsüz yerlere yeni planları yaptırın. Tamam. Peki biz de dedik ki bu geniş alanın planlarını Çevre Şehircilik Bakanlığı aracılığıyla yapalım. Çünkü Çevre Şehirciliğin arkadaşlar böyle yetkileri var. Yani görevleri arasında bu planları yapabilir. Biz de dedik ki o ellerinde salladıkları şeyi okuyorum, e, dilekçeyi. İlçemiz koruma amaçlı nazım ve uygulama imar planları yirmi iki on iki bin on tarihinde onaylanarak yürürlüğe girmiş olup yaklaşık yedi yüz hektarlık onanan planlama alanı içerisinde yüz seksen üç hektar kentsel sit alanı, yetmiş yedi hektar birinci derece doğal sit alanı ve kalan kısmı etkileşim geçiş alanı olarak belirlenmiştir. Koruma amaçlı imar planları içerisinde yer alan yetmiş yedi hektarlık birinci derece doğal sit alanının koruma statüsü, alan sınırları ve büyüklüklerinde değişiklik yapılması hususu, bakın bunlar bizim dışımızda, bu hususlar Karabük Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Komisyonu'nun on yedi sıfır beş, biraz önce okumuştum, sıfır beş iki bin on dokuz tarih ve on yedi sayılı kararının bir nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin yüz dokuza iki maddesine göre bir sıfır yedi iki bin on dokuz tarih ve yüz elli bir bin üç yüz altmış bir sayılı bakanlık makamı oluru ile onaylanarak alanın koruma statüsü, nitelikli doğal koruma alanı ve sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı olarak değiştirilmiştir. Bakın değiştirilmiş. Bunlar Cumhurbaşkanı kararnamesi oluruyla değiştirilmiş. Yukarıda anılan karar doğrultusunda iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu kapsamında meri koruma amaçlı imar planlarında revizyon yapılması hasıl olmuştur. Ne diyorum ben? Mecburum diyorum. Değil mi?
Bu kapsamda yapılması gereken koruma amaçlı imar planı revizyonu çalışmalarının genel müdürlüğünüzce yönetil, yürütülmesi talebiyle konunun değerlendirilmesi hususu. Bakın burası, burada biz bunu yapamıyoruz, bizi aşan bir şey diye değil. Bakın ben bunu özel firmalara ihaleyle de yaptırabilirdim. Ama en sağlıklısı bu bölge için çalışmayı kim yapar? Bakanlık yapar. Ben bakanlık eliyle yapılmasını tercih ettim. Dediler ki bakanlık aracılığıyla da bu planlar yapılabilir. O zaman en sağlıklısı bakanlık aracılığıyla yapılmasıdır ve biz buna mecbur muyuz arkadaşlar? Mecburuz. Planları yaptırmak zorundayız. Artık o süreçler bitmiş, dereceler değişmiş, nitelikler değişmiş. Planların yapılması lazım. En sağlıklısı bakanlık tarafından yapılmasıdır diyerek bundan doğal hiçbir şey yok. Hani ellerinde sallıyorlar ya sürekli. Ve her yere assınlar. Benim gocunacak hiçbir şeyim yok bu dilekçeden. En doğal hakkımız bu. Biz dedik ki bakanlık tarafından yapılsın. Bakanlık bunu ihaleyle bir firmaya verdiğinde, hani iletişim halindeymişiz ya, iletişimde olduğumuz şey şu arkadaşlar ve tüm kamuoyuna bunu söylüyorum. İletişim halinde olduğumuz şey, bizden altlıklar istendi, bu bölgenin gezdirilmesi istendi. Evet, biz biliyoruz buraları, biz verdik altlıkları ve gezdirme işini, gösterme işini biz yaptık ama onun dışında yeni yapılan planlarla ilgili bize hiçbir bilgi verilmedi. Bu bilgi e, verilmemesinden meclis üyelerimizle birlikte E, sıkıntı duyduğumuz için rica ettik. Dedik ki bize bir bilgilendirme toplantısı yapar mısınız? Kurulda bu konunun görüşüleceği zaman bir bana ve meclis üyelerimize, tüm meclis üyelerine, yirmi beş meclis üyesine bir bilgilendirme toplantısı yaptı. Biz planları o zaman gördük. Plan, hatta planların bugüne kadar gösterilmemiş olmasını da yapan firma kendi ayıpları olarak nitelendirdi. Biz planları gördük ve ilk koruma kurulunda belediye olarak red oyumuzu verdik. Bu planları onaylamadığımızı, ki biz bu altlıkları ve bilgileri verirken, bakın benim bir dilekçem daha var, hiç kimse bunu göstermiyor. Diyorum ki ben, bakanlığınızca doğal sit alanlarında yapılması planlanan koruma amaçlı imar planı çalışmalarında yürürlükteki koruma amaçlı imar planının doğal sit alanlarını da kapsıyor olması ve kentsel sit alanının bütünüyle UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunuyor olması, dolayısıyla sit alanlarının birbiriyle etkileşimi dikkate alınarak planlamanın bu doğrultuda ele alınması görüş ve önerisiyle istenen evraklar yazımız ekinde sunulmuştur diyorum. Diyorum ki yine uyarıyorum. Yine diyorum ki bunları unutmayın. Burası sit alanı. Bunları dikkate alarak yapın. Gelen planlarda biz e, sıkıntılı gördüğümüz şeyler olduğu için itirazlarımızı yaptık.
Gerekçeli raporumuzu yazdık. Çevre Şehircilik'te askıya çıktığında da dedik ki biz bunu yine kabul etmiyoruz. Askı sürecinde de itirazımızı yaptık. Ama ben gördüm ki bu kadar çabaya gerek yokmuş. Ee, sizler de izlemişsinizdir. Sayın büyüğümüz Mehmet Ali Bey e, dedi ki ben görüştüm Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'la. Safranbolu Belediyesi istemiyorsa bize bir dilekçe versin. Biz geri çekelim dedi. Biz şimdi dilekçemizi hazırladık. Ben bunu söylemek istiyorum. Madem bu kadar kolay, ben o dilek, dilekçeyi hazırladım. Vereceğiz Çevre Şehirciliğe, biz bu planı istemiyoruz. O yüzden bu mevzuyla ilgili benim bu son konuşmam. Bütünüyle anlatıyorum belediye olarak neresindeyiz, hangi süreçlerden geçtik, bunu anlatıyorum. Ama bu kadar e, itirazlara falan gerek yokmuş, bir dilekçeyle hallediliyormuş. Biz, ben teşekkür ediyorum sayın büyüğümüze. Bilseydik biz bir dilekçeyi çoktan verirdik. E, o dilekçeyi vereceğiz. Ben tüm kamuoyunun da e, takipçisi olmasını istiyorum bu mevzunun. Ben o dilekçeyi sayı numarasıyla da size veririm. Bu planları geri çekecekler. Yani ben onu anladım o konuşmadan. Biz bu e, e, dilekçeyle de bu sorunu çözmüş oluyoruz. Onun mutluluğunu yaşıyoruz bu arada. Bunu paylaşmak istedim. Şimdi herkesi ilgilendiren ikinci mevzu da düğünlerle ilgili.
Bu konuyla ilgili soru alacak mısınız? Önce bu konuyla ilgili sorular varsa onu alalım isterseniz.
Ben konuşayım, sonra soru sormak istiyorsanız bu iki mevzuyla ilgili konuşuruz. E, ikinci mevzumuz da düğünlerle ilgili. Aslında bu konuşulacak hiçbir şey yok düğünlerle ilgili. Düğün e, ruhsatı alabilecek mekanların nitelikleri, özellikleri yasalarla belirlenmiş. Nerelerde düğün yapılabilir, nerelere düğün ruhsatı verilebilir. Şimdi e, sanırım bir altı yedi sene çok da mazisi olmayan bir şekilde konak bahçelerinde düğün yapılmaya başlandı. Bu sayısı birdi, ikiydi, üçtü derken Bağlar bölgesini ve çarşı bölgesini gerçekten tehdit eden, orada huzuru kaçıran, trafik anlamında sıkıntı yaşatan boyutlara gelmeye başladı. Bu bir tavizle başlamış, yasaya uymayan bir şeye göz yumulmasıyla başlamış ve artık orada yaşayan insanların e, huzurunu kaçıran boyutlara gelmiş. Ki buna artık göz yumması, yumulması mümkün değil. Yasayla aykırı olan, yasaya aykırı olan, şartları taşımayan mekanlarda düğün yapılmaktaydı. Yasayı okuyan herkes bilir. Şimdi arkadaşlar e, geçen senelerde ben burada buralarda düğün yapılmaz dediğimde bana karşı gelen bir konak sahibi çok güzel bir dilekçe yazmış bana. Diyor ki bu arkasında da bu gerçekten düğün ruhsatı olmayan yerlerde düğün yapılamayacağını, bunu mahkemeyle iptal edildiğini, cezalar kesildiğini de ispat eden delillerle bana bir dilekçe yazmış. Bakın önceden itiraz ediyordu neden yapılmasın diye. Şimdi diyor ki eğer diyor buralarda siz Düğün yapılmasına izin verirseniz ben almıyorum artık düğün diyor. İzin verirseniz sizi diyor görevinizi kötüye kullanmaktan mahkemeye vereceğim diyor. O da anlamış, araştırmış. Diyor ki ha evet yapılamaz bunu diyor, işte Yargıtay on birinci Hukuk Dairesi'nde bilmem ne kararı var diyor, orada bu karar var diyor, bir sürü belgelerle bana bir dilekçe vermiş. Bunları ben zaten biliyorum. Ama kamuoyunun bilmediği bir şey var. Biz Safranbolu'da düğün yapılmaz demiyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki düğün ruhsatı olmayan mekanlarda düğün yapamazsınız. Düğün ruhsatı almanın şartları belli. Siz bu şartları yerine getiriyorsanız düğününüzü yaparsınız. Bu kadar basit. Ama öyle ki buna en çok sesini çıkaran bahçelerde düğün yapanlar. Çünkü meskun alan içinde o tür alanlarda düğün yapılması imkansız yasayla. O yasayı da ben çıkarmadım. Yani bu bir yasa, kurallara uyacağız. Ben kurallara uyulmasından yanayım ki ne yazık ki çok enteresan bir şekilde esnafları temsil eden oda başkanı beni yasayı çiğnememi istiyor esnafları düşündüğünü düşünerek. Yani böyle bir şey olabilir mi? Biz kurumlar olarak yasaları çiğnersek vatandaşların yasalara uymasını nasıl bekleyeceğiz? Biz burada sadece düğünden para kazananları değil, o bölgede yaşayan halkı da düşünmek zorundayız. Onlar sadece o dört beş ayda yapacakları düğünü düşünerek hareket ediyorlar ama o bölgede oturan insanlardan da bize bir sürü şikayet geliyor. Biz onları da dinlemek zorundayız. E, yasalarda buralarda düğün olmasına izin vermiyor. Yani ben Safranbolu'da düğün yapılmasın demiyorum. Safranbolu'da ruhsatlı yerlerde düğün yapılsın diyorum ki e, bugüne kadar bizim tebliğ edip kendilerine işte bu e, bilgilendirmeyi tebliğ ettik. Buralardan dönüş yapan beş yer düğün ruhsatını aldı. Ben isimlerini vermeyeceğim. Sonra bana reklam yapıyor. Oralarda yapılmasını istiyor diye e, çamur atmaya çalışırlar. O yüzden isim vermiyorum ama şu an gereklerini yerine getirip ruhsatlarını alan beş tane yer var. Onun dışında da köy sınırlarında biliyorsunuz özel idare sınırlarında düğün yapılan mekanlar var. Ben Safranbolu'da vatandaşın düğün mekanı açısından sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Öyle bir sıkıntı yok. Ee, eskiden bu konaklar da yoktu. Herkes düğününü yapabiliyordu gayet de rahat. O yüzden bu konuya da burada nokta koyuyorum ve bu sene düğün ruhsatı olmayan hiçbir yerde düğün yapılmasına izin verilmeyecek. Şimdi bir, bir de bir gelişmeden haberdar edeceğim sizi. Bizim göreve getirdiğimiz bir başkan yardımcımız vardı, Metin Bey. Metin Bey'le biz yollarımızı ayırdık. Artık bizimle çalışmıyor. Biz kalan süremizi daha verimli geçirmek için meclis üyesi arkadaşlarımla iş bölümü yaptık. Her meclis üyesi arkadaşımın sorumlu olduğu e, belirli müdürlükler, belirli işler var. E, biz Şöyle bir kirli bilgi dolaştığı için bunu söyleme ihtiyacı hissediyorum. Mustafa abim sağ olsun, o bir e, bana mesaj atmıştı böyle mi diye. Şimdi Onur Başkanımızla, Onur Başkanımız bizim başkan vekilimiz, onunla teknik işleri yürütmeye karar verdik. Sağ olsun o bana destek oluyor. Herhangi bir e, ücretli bir şeyi ataması falan yok. O bir meclis üyesi, başkan vekili. Elbette biz bir aileyiz hepimiz. Ben tek başına seçilmedim. Ben ekibimle birlikte seçildim ve kalan süremizde söz verdiğimiz işleri bu ekiple beraber yapacağız. Onlar da taşın altına elini koyuyorlar sağ olsunlar. Bana dediler ki biz işlerimizden arta kalan vakitte hatta daha fazlasını yaparız. Süremizi verimli geçirmek adına dediler. O yüzden lütfen bizim huzurumuzu kaçıracak söylemlere fırsat vermeyin. Böyle şeylere inanmayın. Biz o boşluğa, yani o bir memur belediye başkan yardımcısıydı. Ben başkasını almayı düşünmüyorum. Onun boşluğunda başka işte meclis üyesi arkadaşlarımla doldurarak yolumuza devam edeceğiz.